129 yasaları Alman emperyalizminin 200 yıl aşkın süredir devam eden yasal zorbalığıdır. 129 AB yasaları Nazilerin, Nazi artıklarının devrimcilere, sosyalistlere, sosyalizm olan düşmanlığının yasal kılıfa bürünmüş halidir. Bugün Almanya'da tutsak Türkiye'li 3 devrimci sosyalist düşüncelerinden dolayı, devrimci kimliklerinden dolayı, anti-emperyalist, antifaşist mücadelelerinden dolayı, yasal, demokratik eylem ve etkinliklerinden dolayı terörist olmakla suçlandılar ve tutsak edildiler. Devrimcilik terörizm, devrimciler terörist değildir. Gerçek terörist, dünyayı kana bulayan, milyonlarca insanın ölümünden sorumlu olan emperyalizmdir. Alman emperyalizmidir. Alman emperyalizminin bu yasal zorbalığına karşı tutsak Türkiye'li 3 devrimcinin dostları, yoldaşları aylardır açlık grevindeler. Aylardır adalet istiyorlar. 129 AB yasal zorbalığına son verilmesini istiyorlar. Eda Deniz Haydaroğlu bugün direnişinin 131. gününde, Ilgın Güler 80. gününde, Sevil Sevimli Güler ise 75. gününde ve Yunanistan'dan, Yunanistan Halk Cephesi'nden onlara destek için açlık grevine başlayan İleni Açıkgöz'de bugün eyleminin 16. gününde. Onların direnişini, açlık grevi eylemini selamlıyorum. Talepleri kabul edilsin. 129 AB yasal zorbalığına son verilsin. Almanya'da tutsak Türkiye'li devrimciler derhal serbest bırakılsın. Adalet istiyoruz, alacağız.